Video izleyen herkese merhaba. Arkadaşlar, uzun süredir kaba inşaata dair videolar çekmiyordum. Kaba inşaatta duvar imalatımız tamamlandı. Bundan sonra artık ince işlere geçilecek. Elektrik tesisatı ve su tesisatından sonra buranın kaba sıvası yapılacak. Bu inşaatta kaba sıva mevcut. Şimdi burada sizlere arkadaşlar kapılarda kullanılan kör kasaları göstereceğim, anlatacağım. Hepsini etap etap göstereceğim. Mimari projelerde dikkat eden arkadaşlar veya bilen arkadaşlar için söylemiyorum. Bilmeyen arkadaşlar için mimari projelerde kapılar genelde 90'a 210 şeklinde gösterilir. Banyo ve tuvalet kapıları da 80'e 210 şeklinde genelde gösterilir. Tabi bunun değişik varsayımları da mevcuttur. Projesine göre değişir ama genelde bir oda kapıları 90 santim genişliğinde olur ve 2.10 yaklaşık yüksekliği vardır. Şimdi burada dediğim gibi sizlere kapılarda kullanılan kör kasaları göstereceğim. Öncelikle bizim burada 90 santim dıştan dışa kapı kasalarını bilirsiniz. Dıştan dışa arkadaşlar yaklaşık projelerde 90 santim gösterilir. Bu ama daha çok 87, 88 vesaire alınan ölçülere göre değişiyor. Şuradaki şimdi ölçümüze bakalım. Burada sizlere ben şimdi alt katlarda hep bir tık ilerisini göstereceğim. Kör kasaları göstereceğim. Burası daha sıvanmadı. Çünkü elektrik tesisatı ve su tesisatı yapılmadı burada. O yüzden duvarın şu an örülmüş hali, kapı genişliğini sizlere göstereceğim. Bunun yaklaşık 92-93 santim olması gerekiyor. Sıvayla bitmiş halinin de 90 santim olması bizler için yeterli. Şimdi gelin bunu ölçelim. Şöyle bir elimde arkadaşlar kamera, diğerinde de metre olduğu için şuradaki 11 küsür santimi düşeceğim. O yüzden şuraya takıyorum metreyi. Öyle ölçü alıyorum. Bakın arkadaşlar, burada 103 santim geldi. 11'e çıktığımız zaman buranın neti 92 kaldığını arkadaşlar görüyorsunuz. Burayı duvarcılar ördüğü zaman genelde 90 ise üzerine 2 veya 3 santim koyarlar. 80 ise 2 veya 3 santim koyarlar. 83 şeklinde yaparlar. Son olarak şurayı da ölçelim. Şuradaki farkı da çıkarırız. 7 santim. Burayı da çıkaralım. Burası da arkadaşlar tam 1 metre geliyor. Yani 7'yi çıktığımız zaman 93 santim. Şimdi bunun bir tık ileri halini sizlere göstereceğim. Şimdi kör kasaya geçelim. Şimdi az önceki halin bir tık ilerisini sizlere gösteriyorum. Kapıların kör kasaları yerleştirilmiş, kaba sıvası yapılmış. Haliyle kaba sıva yapıldığı için elektrik tesisatı ve sıvı tesisat da tamamlanmış oluyor. Burayı yanlış hatırlamıyorsam az önce 93 santim ölçmüştük. Şimdi dıştan dışarı bunun bitmiş haline bakalım. Yine bir elimde Kamera diğer elimde metre olduğu için sizlere şöyle çekmeye çalışayım. Bu aralar doldu arkadaşlar. Buralarda biliyorsunuz 1 santim, 1,5 santim sağda ve solda olmak üzere bir fazlalık vardı. Şöyle bitmiş halini sizlere çekmeye çalışayım. Hem çekim yapması zor oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 90 dıştan dışa. Şurada bir kapımız daha var. Burada daha net bir ölçü alabiliriz. Metreyi şuraya sıkıştırayım. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz 90 santim. Dıştan dışa. Bu kör kasaların faydası vardır. Şöyle işinizin temiz çıkmasını sağlar ve sarfiyatı azaltır. Bu kasalar çıktığı zaman tertemiz bir görüntü elde edilir. Kaba sıvaların üzerine alt sıva vuruluyor. Şu an devam ediliyor. Bunların yüksekliklerinden bahsedecek olursak 2.20 veya 2.15 standarttır. Burada bakalım kaç santim yapılmış. Yine metreyi şuraya sokayım. Aşağı doğru çekeyim. Şunu şöyle bükelim. 2.15 veya 2.20'dir. Evet, şöyle sizlere göstereyim. 2.15 yeterlidir. 7-8 santim şap geldiğini varsayarsak 208-207 santim kapı ölçüleri için idealdir. Zaten burada alt sıva da tamamlandıktan sonra, şap döküldükten sonra en son kapı aşamasına gelindiğinde kapılar için ölçü alınacaktır. Bu ölçüye göre işlem yapılacaktır. Sizlere bunun bir tık daha ilerisini göstereyim. Yani kaba sıvanın üzerine alt sıva vurulmuş halini. Şöyle kaba sıvanın bir tık ilerisi, yani kaba alçı vurulmuş hali. Karışık henüz çekilmemiş. Burada metreyi nasıl tutacağız? Onu sizlere gösteremeyebilirim. Metreyi şuraya bir yere takarsam şurada bir çentik oyuk açayım. Ama bu iş bayağı bir zor. Evet, metreyi şöyle bir tutturdum. Yine bir ölçü alalım. Bakın arkadaşlar, bitmişi 90. Kasanın bitmiş haline şöyle sizlere göstereyim. Bitmişi 90. Bu da kaba sıvadan sonra bir tık ileri hali, alt sıva vurulmuş hali. Bunun sökülmüş halini de şimdi bir tık ilerisini sizlere göstereceğim. Kör kasa sökülmüş ve kapı şablonu ortaya çıkmış halidir. Bunu da bir alt katlara inerek sizlere göstereyim. Evet. Buralarda da artık şablonlar sökülmüş. Kaba sıva üzerine kaba altı çekilmiş, alt sıvası çekilmiş ve şu şekilde kapıların lentosu da gayet güzel çıkmış. Böyle kapıların arkadaşlar ölçüleri var. Bunlar artık nihai bitmiş halleri. Üzerine karışık vurulacak, saten alçı vurulacak. Şapımız vesaire gelecek. Buralar kapanacak. En son kapı imalatı bu şekilde yapılacak. Bunun ne gibi bir avantajı olabilir? Arkadaşlar buradaki salon kapıları, oda kapıları, tuvalet, lavabo kapıları hepsi nizami. Çünkü burada kör kasa kullanıldı. Yani şuradaki odanın ölçüsü, yükseklik ölçüsü, genişlik ölçüsü neyse burada da arkadaşlar aynı.
Bu bir de sizlere ne avantaj sağlar? Şimdi kör kasa kullanmadığınız zaman özellikle şu üst tarafa gelecek pervazlarda siz şapı döktükten sonra kör kasa kullanmadıysanız eğer başta bu üstteki pervazlar arkadaşlar birbiriyle tutmayacaktır. Arada ister istemez illaki kot farkı oluşacaktır. O yüzden bu şekilde düzgün bir lento ve kapılarda kör kasa şablon kullanıldığı zaman bütün ölçüleriniz nizami çıkacaktır. Ve şöyle baktığınız zaman tavandan gelen bütün pervazlar şöyle hepsi arkadaşlar birbirini tutacaktır. Kör kasa kullanılmalı. İşinizi temiz gösterir, güzel gösterir. Şuradan da bir ölçü alayım şimdi. Şöyle yine çekim yapması zor. Metreyi şunun ucunu aşağı yukarı götürdüm kırılmasın diye. Elim arkadaşlar 89'da, yani 90 şurası. Çekim yapmak dediğim gibi biraz zor oluyor. Bunların bütün ölçüleri oda kapılarının genişlik 90 şu an net, yükseklik 2.15. Bütün kapılar nizami ölçülerinde. Sıva işlemleri devam ediyor. Bu işlemi yapmak faydalıdır. Kör kasa kullanılmasını tavsiye ederim. Burası da bakın daire giriş kapısı, çelik kapı. Kör kasa işi mantıklıdır. Evet, şöyle kapanış olarak bütün kapıların yüksekliklerinin nizami olduğunu sizlere gösteriyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Şöyle kapıların hepsi nizami, yükseklikler aynı ölçüde. Yani kör kasa kullanmanın amacı bu zaten. İşin temiz, düzgün çıkması. Kapılar takıldıktan sonra üstteki pervazların hepsinin aynı ölçüde olması sizin işinize verdiğiniz önemi gösterir. O yüzden böyle bir videoyu sizler için çektim. Uzun süreden sonra kaba işle ince iş arasında bir geçiş noktası. Sıvaya artık yavaş yavaş başlandığı için sizlere çekmek istedim. Videoya beğeni, kanala destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.